Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, uzun süredir birlikte artık program yaptığımız diyeceğim. Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve 7 Haziran 2015 seçimleri de Doğru Yol Partisi İstanbul 3. Bölge Milletvekili adayı Sayın Kemal Abdullahoğlu stüdyo konuğum. Sayın Abdullahoğlu ile son günlerdeki gelişmeleri konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sayın Çetiner.
Doğru Yol Partisi'nin seçimle alakalı çalışmalarına minik bir girizgah yapalım, sonra sorularım olacak efendim. Doğru Yol Partisi ne yapıyor şu an?
Efendim çok teşekkür ederim her şeyden önce bu nazik davetinizden dolayı. Doğru Yol Partisi tabii ki yurt satında katıldığı 60 küsur ilde seçim sathı çalışmalarını sürdürmekte. Ancak mevcut şu anki seçim ortamında öylesine büyük adaletsizlikler, öylesine büyük eşitsizlikler, öylesine büyük garabetler var ki Doğru Yol Partisi'nin çalışmalarının halkımıza duyurma adına ciddi engeller ve sorunlar yaşadığımızı görüyorum. Çünkü hiçbir demokratik ülkede olmayan bir biçimde halkın parasıyla har vurup harman savrulan 4 parti var şu anda Türkiye'de. Trilyonlarca parayı harcıyorlar, milletin parasını. Bu arada parlament...
4 parti değil galiba, 3 parti. Çünkü HDP bizi almıyor yüzde.
Efendim 4 <laughs> tabii ki.
Meclis ama almıyor, 7 yaşmadığı için.
Efendim daha önceki dönemden bir bakiyesi var. O nedenle bir miktar aldığını biliyoruz ama sonuç itibariyle bu partiler devletin ve hepimizin ödediği vergilerle edindikleri finansman kaynaklarıyla açık net söyleyeceğim bir kez daha har vurup harman sorarak trilyonlarca parayı propaganda çalışmalarında harcıyorlar. Basın, yayın kuruluşları, medya, sizin gibi kahramanları tenzih ediyorum tabii. Sizin gibi kahraman medya kuruluşlarını dışındaki bir dizi Türkiye'nin önde medya kuruluşları ne yazık ki bu rüzgarın içinde kapılıp gitmişler ve parlamento dışındaki partilerin seslerinin duyulmasına yeterince yanıt ve imkan veremiyorlar. Böyle bir ortamda seçimlere katılıyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Peki, şimdi kısa bir süre önce Cumhurbaşkanı Erdoğan meydanları boş mu bırakacağım? Buna karşılık HDP eş genel başkanı Demirtaş da siz başbakanı yetersiz mi görüyorsunuz? Başbakan var zaten. Siz tarafsız Cumhurbaşkanı neden miting yapıyorsunuz? Bir çıkışlar oldu. Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet efendim.
Yani Başbakan, Cumhurbaşkanı ben alanı boş mu bırakacaktım? Yani başbakan yetersiz mi?
Efendim bakın, Cumhurbaşkanlığı makamına geçerken Sayın Erdoğan şerefi namusu üzerine yemin etti tarafsız kalacağına, hiçbir partiye özel bir ilgi göstermeyeceğine, ki bu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın da bir maddesidir.
Böyle bir söz nasıl?
Böyle bir başlangıçtan sonra bugün adeta bir parti lideriymişçesine o partinin adını vermese de çok net bir şekilde ifadelerle o istemesi son derece antidemokratik ve hakkaniyet, eşitlik, adalet ilkelerine de tümüyle aykırı.
Bu anlamda tabii ki Sayın Davutoğlu da elinden gelen çabayı gösteriyor seçim meydanlarında, esip gürlüyor ama aynı anda iki parti lideri bir parti için propaganda yapıyor görüntüsü açık ve net şu anda Türkiye'de. Bu anlamda son derece antidemokratik bir ortamda yaşadığımızı söyleyebilirim. Türkiye bunları hak etmiyor bana göre. Cumhurbaşkanları, geçmişte de cumhurbaşkanlarımız oldu ve bir partiden gelen cumhurbaşkanları da oldu. Ama hiçbir cumhurbaşkanı bu denli net bir şekilde yani bir partinin için özel propagandalar, mitingler yapıp milletvekili sayıları da belirterek üstelik açıklamalar ve propagandalar yapmamıştı. Türkiye son derece kritik, hatta bir miktar gerilimli bir sürece maalesef girmiş bulunuyor. Böylesine bir ortamda demokratik, adil, eşitlik, hakkaniyet ilkeleri içinde bir seçim olduğunu söylemek mümkün müdür efendim? Bizce değil.
Peki efendim, seçime aşağı yukarı 17 gün, 18 gün kaldı. Cumhurbaşkanı 400 diyordu. Daha sonra revize etti. Bir başkanlık sistemi ufukta görüyor musunuz? AK Parti'nin oy oranını ya da milletvekili sayısını tek başına anayasayı değiştirecek olur mu olmaz mı?
Bakarak evet. Efendim ben göremiyorum, görmek de istemiyorum açıkçası. Çünkü mevcut ortamda bir başkanlık sistemi ki bu ifadelere göre Türk usulü bir başkanlık usulü şeklinde açıklanıyor. Bu daha da büyük mahsurlar getiriyor. Orta Doğu'da bir dizi başkanlıklar gördük seçilerek gelen ama hepsinin sonları malum halkın mutluluğu ile sonuçlanmadı. O nedenle bu tip başkanlıklar,
Buna neyi kastediyorsunuz? Yani Saddam'ın, yani o biraz ağır değil mi yani? Onu mu kastettiniz siz?
hayır efendim, bütün bu tarz tek kişilik yönetime dayalı rejimlerde, yani parlamentonun dışlandığı rejimlerde adı ne olursa olsun, ülkesi ne olursa olsun son derece sıkıntılı antidemokratik gelişmeler ister istemez gelişecektir. Bu anlamda büyük riskler taşır. Hep Amerika, dikkat ederseniz, örnek alınıyor bu konularda. Peki Amerika'da bilir misiniz? Obama İstanbul'a bile bir elçiyi tayin edemez senatonun onayı olmaksızın. Daha da öteye gideceğim. Maaş ödeyemez. Bundan 1,5 sene önce Obama memur maaşlarını ödeyemediği için binlerce memur biliyorsun ücretsiz izne çıkmak zorunda kaldı. Sebebi de senatonun bütçeyi onaylamamasıydı.
Evet, öyle bir sıkıntı vardı.
Şimdi böyle bakıldığı zaman ayrıca da Amerika'da çok daha farklı şeyler var. Bakın postacıyı halk seçer. Postacıyı halk seçer. Emniyet amirlerini, yani oradaki şerif adı verilen güvenlik görevlisini bunları da halk seçer.
Yani oradakiyle bizimki çok farklı olur.
Kısacası
Dolayısıyla orada demokrasi gelişmiş, kurumların iş bölümü var.
evet.
Herkesin yetkisi belli ama Türkiye'de öyle bir şey olmayacak. Tek kişi yönetimi söz konusu olacak.
Tabii. Çok doğru. Bakın ne diyorum? Postacıyı halk seçer Amerika'da.
Peki özetlersek, yani Cumhurbaşkanı 400 dedi, daha sonra revize etti.
Postacıyı.
Siz AK Parti'nin milletvekili ve oy oranlarında bir tahmin yapsanız, çünkü alandasınız. Hem genel merkezde hem
Şu kadarını söyleyeyim. Böyle bir şey mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü her şeyden önce partinin bir şeyi var.
Yani genel bir konumu var. AK Parti 13 yıllık iktidarının getirdiği bir şey var. Yorgunluk, bir anda metal yorgunluğu diyebileceğimiz özellikleri var.
Yıpranma.
Kesinlikle mümkün değil bu. Bir kere %40'ın üstünde oy alabileceğini hiç sanmıyoruz. Hatta benim bir varsayımım var. Bakın yıl 2002, iktidarda Sayın rahmetli Ecevit var. Ve %22'lik oy oranını bir anda %1,5'a halk çekebildi.
Tabii 21.75'ten evet.
Çünkü bütün negatif gelişmelerin faturasını o dönemin DSP'sine kesti bu Türkiye. Bugün gelinen noktaya baktığımızda böyle bir durum olma ihtimali yok mu? Bence var. Türk halkı tamam 13 yılda 9 seçim kazandırdı bu görüş ve düşünceye ve sonuçta buraya kadar gelinildi. Ama şu anda istikrar, istikrar deyip duruluyor. Türkiye'de istikrar için neyi özleyeceğiz? İstikrar devamlılık, süreklilik anlamına gelir herhangi bir konunun olumlu yöndeyse. Peki şu anda istikrarın, yani mevcut iktidarın devamı için bana bir tane, ikinciyi sormayacağım. Mantıklı bir sebep kimse gösteremez. Bunun için bakacağız.
Peki Sayın Başkanım, özellikle çok soru var. Yargı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez verdikleri karardan dolayı iki tane hakim, A sınıf, birinci sınıf diyorlar galiba, tutuklandı. Yargıya güven çok alt seviyelere geldi.
Evet.
Yani sokaktaki en basit davada bile açan kişi mesela Meral Akşener olayında gördük. Yargı olmasa işte ilahiyatı kırbaç mırbaç mevzusu.
Evet.
Yargıya nasıl bakıyorsunuz?
Efendim yargıya güven %26'lara düşen bir ülkede yaşıyoruz. Bakın 70-80'lerden 90'lardan %26'lara düşen bir süreç yaşıyoruz. Bu ne demektir? Bir ülkede yargıda güven hemen hemen yok ya da azalmışsa bu ölçülerde o ülkede huzur, barış ve esenlik görülemez.
Ki yargı yoksa çok şey yoktur.
Mümkün değil. Bunun da sebebi maalesef mevcut iktidar. Öylesine taşlarla oynandı ki, öylesine halkın benimsediği değerlerle oynandı ki sonuçta gelinen noktada yargı da bağımsızlığı tartışılır bir hale geldi ve çok net bir şekilde. Bu da Türkiye adına son derece üzücü bir durumdur. Ümit ediyoruz bu kısa zamanda normale dönüştürülür. Çünkü yargısı bağımsız olmayan ve halkın da yargıya güvenmediği ülkelerde toplumsal huzur, barış ve esenliği hayal bile etmek mümkün değil.
Evet.
Şimdi deminki konuyu müsaadenizle tamamlayayım. Şimdi istikrar ya da mevcut hükümetin devamı için sebep yok diyoruz. Sebebi çok net. Bugün ekonomide olumlu bir görüntü var mı? Çok sayıda riskler görüyoruz. Dış ilişkiler, dış politikalar nasıl? Son derece düşündürücü ve sıkıntılı. Halkın refah düzeyi, mutluluğu, huzuru, barış süreci, şu buya baktığımız zaman Mevcut durumun devamı, yani istikrar diye halkı aldatıyorlar o kelimeyle mevcut iktidar. İstikrar iyi bir şeyin devamı ise tabii ki hepimizin tercihi olmalıdır. Ama ortada iyi, olumlu çok az şey görüyoruz. Bu anlamda Doğru Yol Partisi mutlak surette bu iktidarın bir biçimde demokratik yollardan sandıkta mutlaka değiştirilmesi gerektiğine inanıyor ve bunun için de zaten söylemlerini geliştiriyor.
Peki Sayın Başkanım, son dönemlerde seçimle alakalı aşağı yukarı 120'den fazla saldırı olmuş.
Evet.
Bunların 110'dan fazla HDP'ye oldu. Özellikle Adana ve Mersin çok gündem oldu.
Çok.
Dün Malatya mitinginde Demirtaş Cumhurbaşkanı bize bir geçmiş olsun bile demedi. Bayağı bir şey var, gerilim var. Ne düşünüyorsunuz bu saldırılarla alakalı siyasi partilere?
Şimdi efendim son derece profesyonel saldırılar olduğunu gördük. Anlatabildim mi? Bu çok enteresan bir konu. Son derece profesyonel saldırılar olduğunu görüyoruz. Bilgiler o yönde. Oysa dikkat edin, demokratik ülkelerde herhangi bir partiye, herhangi bir biçimde il ya da ilçe binalarına bu tarz saldırıların olması asla kabullenemez. Biz de Doğru Yol Partisi olarak bir yasal, legal bir partinin herhangi bir binasına ya da herhangi bir noktasına en küçük bir saldırının, fiziki saldırının olmasını demokratik bulmayız ve şiddetle de protesto ederiz. O partinin görüşlerine katılırız, kısmen katılırız, hiç katılmayız, o ayrı bir konu. Ama demokratik, yasal bir partinin çalışmasına ve mevcudiyetine bu tarz saldırıları kesinlikle kabul etmemiz mümkün değildir ve bunu protesto ediyoruz. Tabii hükümetin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da geçmiş olsun dememesi ayrı bir düşündürücü noktadır. Bunu da anlamak mümkün değildir. Bir Cumhurbaşkanı bakın her şeyden önce bırakın bir parti için çalışmayı, evet bırakın herhangi bir partinin korumasını ya da propagandasını yapmayı, tüm partilerle sıcak iyi ilişkiler düzenler, oluşturur ve anlaşmazlıklarda hakemlik yapar, huzur ve barışın tesisini sağlar, arada koordinasyon görevini yapar ve partiler arasındaki diyalogları ve toplumlar arası diyalogları sıcak, samimi ve dostça tutulmasına katkıda bulunur.
Cumhur yani halkın başkanı, tüm halkın.
Böyle bir tarafa çekerek ötekileştirme ve ayrıştırmaya asla girmez. Adı üzerinde dediğiniz gibi Cumhur, yani halkın başkanı, tüm 77 milyonun başkanı olmak durumunda bir cumhurbaşkanı. Ama bugün bunu göremiyoruz ne yazık ki.
Peki Sayın Başkanım, 18 gün sonra bir seçim var. Son sorum bu olsun. Siz de İstanbul 3. bölgede milletvekili adayısınız.
Evet, evet.
13 tane ilçe var. Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Seçmene neler söyleyeceksiniz? Buna biz bitirelim. Buyurun.
Şimdi efendim açıkça söyleyeyim, biz tabii İstanbul'da ve diğer illerde seçimlere giriyoruz ve şöyle söylüyoruz açıkçası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yazık ki bu bir gerçek, 13 yılda 9 seçim kaybettiğini görüyoruz. Ve onların gelebileceği oy oranı belli. %30-35'leri aşamayacaklardır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi, hatta MHP diyebileceğimiz bu iki partinin asla tek başına iktidar olma şansları görünmüyor Türkiye'de. Bir kimya tutmazlığı var. AK Parti seçimlerde ampulünü söndürebilmesi için mutlak surette Doğru Yol Partisi'nin bir biçimde sandıkta %10 barajını aşarak meclise giriyor olması lazım. Doğru Yol Partisi'nin başarılı olamaması ya da olmaması sonuç itibariyle AK Parti'yi ne yazık ki mevcut iktidar sürecini bir ya da başka bir şekilde sürdürmesine sebebiyet verecektir. Bu yüzden biz Doğru Yol Partisi'nin mutlaka parlamentoya girmesini ön koşul olarak görüyoruz. Türkiye'de siyasi tablonun değişebilmesi için Doğru Yol Partisi'nin parlamentoya girmesi lazım diyoruz. Doğru Yol Partisi bizim nasıl ki AK Parti 3Y ile gelip o 3Y'nin hiç üçünde de sınıfta kaldıysa yolsuzluk, yasaklar ve benzeri konularda biz de 4D ile bu ülkenin yönetimine talibiz. Doğru yönetim diyoruz. Adil yönetim diyoruz. Doğru dış politika ve doğru dış ilişkiler diyoruz. Doğru ekonomi yönetimi diyoruz ve doğru ve dürüst hizmet anlayışıyla bu ülkeye projeler sunma gayretimiz var diyoruz ve böylece ülkeye bir seçenek sunuyoruz. Türkiye'de geniş merkez sağ dediğimiz büyük kitleler ki bunların oy oranı ortalama %25'in altı değil. Bugün AK Parti'de merkezin %25 civarında bir oy katkısı vardır. Bu oy katkısı gerçek sahiplerine yani Doğru Yol Partisi'ne döndüğü andan itibaren AK Parti sandıkta %15'lere düşecektir. Ve bu halk er geç AK Parti'yi seçim barajını kıl payı geçerek cezalandıracağını düşünüyoruz. Çünkü bu 2002'de olmuştur. DSP yani Sayın ve rahmetli Ecevit'in başbakan olduğu %21.3'ten 1.5'a çekebilmiştir Türk milleti onun oy oranını.
21.75'ten 1.5'a.
Başarısız bulmuştur. Tartışmayalım rahmetli. Ama şu bir gerçek. Bu halk son sözünü söylememiştir henüz AK Parti'ye ve bu 7 Haziran'da son sözü söyleyebilir inancımız var. Doğru Yol Partisi'ne de gelecek desteklerle biz Türkiye'nin gerçek anlamda üretime endeksli, mevcut üretimin de refahın da hakça ve adilce dağıtıldığı, kayrılan bir kesimin olmadığı, 77 milyona aynı sıcak iyi ilişkilerle hizmet veren bir Doğru Yol Partisi Türkiye'ye vaat ediyoruz. Bunun için de üretimin arttırılmasını ön koşul olarak görüyoruz. Üretim artmadan asla refah büyümez, pasta büyümez, dağılım da büyümez. Biz emeklilerimize ki bunun 8 milyonu biliyorsunuz hemen hemen açlık sınırı altında maaş alan bir kesimdir. Biz bunlara gelir yemez 500 lira zam vereceğiz. 3 yıl içerisinde 3000 TL'nin altında maaş alan tek emekli kalmayacak Türkiye'de. Dolayısıyla bizim yoksul ve işsiz kesime de çok önemli vaatlerimiz var. Öncelikle sosyal Refahı sağlayacağız. Emekli ve dar gelirli vatandaşlarımıza hemen el atacağız. Üretim patlamasıyla ve üretim devrimiyle bir anlamda Türkiye'de pastayı büyüteceğiz. Bugün hala görüyoruz ihracatımız 155 milyar dolar ama ithalatımız 240 milyar dolar ki bu çok büyük bir dış ticaret açığı anlamına geliyor. Biz ihracatımızı 500 milyar dolardan başlatıp 1 trilyon dolara kadar giden bir çizgiye getireceğiz 5 yıl içerisinde. Bu kararımız var ve tabii ki üretimi artırılması ön koşuldur. Bunu yapamazsak zaten Türkiye'nin büyümesi mümkün değil. Bakın gayri safi milli hasılamız düştü. 620 milyar dolarlık bir borca giren Türkiye'de bugün önümüzdeki bir yıl içerisinde 200 milyar dolar civarında borç ödemesi var. Seçim dönemi, bakın bir şey daha hatırlatayım, buradan Türkiye'yi uyarıyorum. Seçim sonrasında hangi hükümet gelirse gelsin son derece ciddi bir ekonomik sıkıntıyla mücadele etmek zorunda kalacaktır. Çünkü verilen taahhütler, yükümlülükler karşılaması çok zor yükümlülüklerdir. Özellikle dış dünyaya. Bu anlamda önümüzdeki sürecin çok kritik olduğunu düşünüyorum ve 7 Haziran seçimlerinde Yüce Türk milletinden, ulusumuzdan Doğru Yol Partisi'ne destek bekliyorum. Bu Türkiye'nin de aynı zamanda çıkışı olacaktır. Türkiye alternatifsiz değildir. Çünkü birçok vatandaşımız şöyle bir ifadeyle zaman zaman bize de başvuruyor. Diyor ki ne yapalım, geçtiğimiz seçimlerde alternatif yoktu. Biz de şu partiye oy vermek zorunda kaldık. Şimdi söylüyorum, Türkiye'de sadece parlamentodaki 4 parti yoktur. Parlamentonun dışında 15 tane daha parti vardır. Hepsinde kendine göre olumlu, güzel söylemleri vardır. Türk halkı parlamento dışından mutlaka bir ya da iki partiyi parlamentoya sokmalıdır artık. Aksi takdirde bu maküs talihi Türkiye'nin değişmesi çok zordur. CHP ve MHP'nin Türkiye'de bugünkü koşullarda en azından tek başına iktidar olma şansı yoktur. Çünkü halk bu iki partiye bir şekilde kimyası tam tutmamıştır. Tutsaydı zaten 63 yıldır bir defa tek başına iktidar yapardı bu partileri. Demek ki Türk halkı merkez ve geniş merkez sağ görüşü iktidar yapmayı tercih ediyor. Ama onun adresi bugüne kadar son 10 yılda AK Parti'ydi. Artık merkez sağ, geniş merkez sağ görüşün tek adresi şu anda Doğru Yol Partisi'dir ve parlamento dışındadır. Ama bu seçimlerde inşallah milletimizin teveccühüyle Türkiye'nin siyasi kaderini Doğru Yol Partisi değiştirecektir.
Değerli izleyenler, stüdyo konuğum Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve İstanbul 3. Bölge Milletvekili Sayın Kemal Abdullahoğlu'ydu. Sıcak bir gündemde, sıcak bir stüdyoda program yaptık. Hoşça kalın, iyi seyirler.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun.